Girişimcilik ekosistemindeki tüm paydaşların listesini ve bilgilerini görüntüleyebileceğiniz, startup veya kurumunuz için harika işbirlikleri yakalayabileceğiniz EntreCom'un podcast kanalına hoş geldiniz. Ben Enis Erdem Yurdatapan.
Ben Aytunç Uysal. Harika konu ve konuklar ile girişimcilik ekosisteminde ihtiyacınız olabilecek ve size yol gösterebilecek her şeyi bu podcast kanalında konuşacağız.
Hazırsanız yeni bölüm başlıyor. Değerli EntreCom Podcast takipçileri hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir bölüm çekeceğiz. Kardeşimizi özlemiştik. İstanbul'a geliyorum dedi, hemen yakaladık. Bir cumartesi sabahı çay kahvemizi yudumlarken hafif hasta olan Aytunç Uysal hocamızla başlayacağız şimdi. Hocam hoş geldin.
Sesim inanılmaz kötü değil mi ya?
Bence güzel.
İnanılmaz kötü aslında. Ama hastayım.
Nasılsın, iyi misin?
Bir haftadır geçmeyen bir hastalık var. Bir haftadan fazla oldu herhalde.
Girişimci hastalığı mı acaba? Yoksa herkeste olabilen bir şey mi?
Herkeste olabilen bir şey muhtemelen de seyahat etmekten ya benimki.
Hmm.
Çok sık gidip gidip gelmekten falan.
Neler yaptın bu 20-25 günde?
20-25 günde bizim yeni ürünün planlanması süreci vardı benim için, en yoğun taraf oraydı işte. Onun planlanması. Görüşmeler devam ediyor tabii sürekli. Yatırım görüşmeleri. Amerika, Türkiye.
Hı hı.
Öyle. Ajans tarafını da büyütüyoruz.
Güzel bir haber alır mıyız yakında?
Ajans tarafını da bayağı büyütüyoruz hem de ajans tarafını. Enteresan şeyler gelecek gibi duruyor. 2020'ye ajansta bomba gibi gireceğiz gibi.
Güzel hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel haberler Mart ayında muhtemelen.
2020 Mart.
2020 Şubat Mart. Yani Şubat'ı kesin geçer, Mart'ı bulur. Bakalım.
Şimdiden heyecanla saatlerimizi kurduk, bekliyoruz.
Tabii tabii. At fava bekle. <laughs> At fava bekle.
<laughs> Son 5 ay 19 gün 32 saat sonra. <laughs>
Aynen.
Evet, bu bölümde ve önümüzdeki birkaç bölümde sıkça sorulan sorular üzerinden gidelim dedik. Bir liste çıkardık. Bunun sayısını arttırırız herhalde giderken yolda.
Evet, o artar ya.
Klasik bir soruyla başlayalım. Girişimcilik nedir?
Eyvah. Girişimcilik nedir? Öyle mi yazıyordu ya gerçekten? İlk tarafta gerçekten girişimcilik nedir varmış ilk soru. Girişimcilik nedir hocam girişimcilik?
Hocam girişimcilik bir kere beyni yakma odaklı bir iş bence. Yani sen kafayı sıyırmadan, böyle bir çılgınlık yapmak istemeden olmayacak bir şey.
Evet.
Girişimcilik bir ürün, hizmet üretip bunu satmak ve hayatını idame ettirmek bence en temel şeyiyle. Bunu yaparken de bir inovasyon, bir yenilik, farklı bir bakış açısı, farklı bir perspektif ortaya koyup rakiplerden farklılaşarak müşteriye, hedef kitlenize değer katma işi benim tabirimle. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Girişimcilik aslında bir delilik. Başkasının parasıyla iş yapmak gibi bir şey yani.
En temelde ben şöyle tanımlıyorum. Hatta geçen bir eğitimde tanımladım. Girişim, girişimcilik ve startup hikayesini. Girişimcilik, girişimci ruha sahip olmak, iyi konuşma yapabilmek, iyi bir dinleyici olmak, empati kurabilmek, sabırlı olmak gibi özelliklerin buluştuğu insanların yaptığı projelere aslında veya o süreçlerin hepsine girişimcilik deniyor. Girişimcilik bir süreç.
Hı hı.
Hiç bitmek bilmeyen, sürekli devam eden bir süreç. Baştan sona hep aynı devam ediyor. Ve bu sürecin bir parçası olan insanlara da girişimci insanlar deniyor. Bu sürecin herhangi bir yerinden tutturabilirsin. Girişimcilik aslında illa <clears throat> bir startup kurmak, bir startupta çalışmak değil. Aynı zamanda kendini gösterebildiğin her alanda, bütün paydaşlarda çalışma yapılan bir süreç bence. İlla bir startup'ım olsun değil ya da bir ürünün bir parçası olabilir. Bir şirketin içerisinde gerçekleştirilen bir olgu ya da bir süreç olabilir. Ya da farklı bir geleneksel işlerin de içinde bulunduğu. Fakat tabii inovasyon var, çok önemli girişimcilikte. Ona gelirim daha sonra inovatif düşünce kavramına ama geleneksel bir işin içerisinde bile bir fark yaratılabilen her sürece bence girişimcilik deniyor.
Hı hı.
Bir süreç yani girişimcilik.
Güzel.
Zor bir süreç ama.
Girişimci olmak için hangi özellikler gerekir soracaktım. Sen birkaç tane söyledin.
Evet.
Ben de başlayayım, birkaç söyleyeyim. Bende hiç olmayan bir şey mesela sabır. Ama yavaş yavaş öğreniyoruz.
Evet, sabır çok önemli.
En büyük eksiklerimizden biriydi o. Sabır olmadan girişimcilik olmuyor açıkçası. Bence inat ve bir işin üzerine gidebilmek çok kritik. Çünkü ne zaman olacağı ve hangi şartlarda olacağı belli değil o işin. Ve sürekli inat etmek lazım. Bence co-founder'lar için en büyük şey de ekip grubu kurma tarafı. Onun detayına zaten gireriz de. İşte hangi işi siz yapacaksınız, hangi işi başkasına delege edeceksiniz, o işleri nasıl takip edeceksiniz, doğru olup olmadığını, o işin kalitesini nasıl ölçeceksiniz. Bu özelliklerin her geçen gün gelişmesi lazım. Çünkü hani en başta bile olsa tek başınıza ilerleyemiyorsunuz ve doğru ekip yapısı kurup o ekibi her geçen gün geliştirerek ilerlemek lazım. Orada da hani birçok metot var. Biz de her geçen gün öğrenmeye devam ediyoruz onu kendi işimizde. Ekip kurma yeteneği çok önemli o açıdan. Bence en büyük özelliklerden biri de sosyal olup o sosyal çevreyi nasıl kullanacağını öğrenebilmek. Çünkü özellikle girişimin ilk taraflarında kendi ana işiniz oluyor. Birkaç tane farklı iş yapıyorsunuz aynı anda. Ve her işten bir çevre edinmiş oluyorsunuz. Ama o çevreye ne alacaksınız, ne vereceksiniz, o ilişkileri nasıl yöneteceksiniz gibi birçok soru işareti var. Bence girişimcinin özellikle ilk başta ve ilerleme büyüme aşamasında çevreyle olan ilişkilerin yönetimi bir girişimcinin olması gereken önemli özelliklerden bir tanesi.
Evet. Benim bir de şey ekleyeceğim aslında. Girişimci olabilmek için Olmaması gereken en önemli özellik utangaçlık.
Aynen.
Yani bir şeyden utanmamanız gerekiyor. İşte hep söylüyorum. Yani Amerika'da sokakta prezervatif de sattım. El yapımı freni tutmayan bir bisikleti de satmaya çalıştım. Ya da işte bir balonun içerisinde bulunan bir oyuncak arabayı da satmaya çalıştım ve bu işlerden para kazanmayı öğrendim. Ne olursa olsun bir şeyden utanmayıp bunu çabalamak ve yani bir şeyden utanmamak gerekiyor. Bizim tabii kültürümüzde, sosyokültürel yapımızda şimdi tamam sokağa çıkıp prezervatif satın demiyorum ama sosyokültürel yapımıza uygun olmayan şeyleri de yapabiliyor olmak önemli. Yani o yine etik değerleri korumak çok önemli.
Hı hı.
Amerika'da da etik değerleri hep koruyorsun zaten. Ama sosyokültürel yapına ait olmayan o comfort zone dediğimiz o zone'dan çıkıp bir şeyler yapabilmek çok önemli. Bu birincisi. İkincisi de hep anlatıyorum işte think outside of the box diye bir olay var. Kutunun dışından düşünebilme. Bu kutunun dışından düşünebilme yeteneği insanların kişisel yetenekleri değil, geliştirilebilir yeteneklerinden bir tanesi. Empati gibi. Bunu hep söylüyorum. Empati olmak zorunda girişimciler. Empati sanatını iyi bir şekilde yapmak zorunda. Bununla ilgili bir kitap yazmak istiyorum aslında ileride. Empati sanatı diye bir şey.
Empati sanatı Aytunç Uysal.
Evet. Var mı? <laughs> Yoksa eğer yazacağım böyle bir kitap.
Hemen bakıyoruz. Empati sanatı.
Yüzyıllar sonra muhtemelen bir kitap yazarım yani bununla ilgili.
Hemen Google it.
Vardır empati sanatı.
Duyguları anlama sanatı <clears throat> empati var.
Yok. Empati sanatı yok, var mı?
O illa vardır ya.
Vardır bence de, bilinen bir isim. Şimdi bu empatinin yanı sıra think outside of the box dediğimiz kutunun dışından düşünebilme yeteneği geliştirilebilen bir yetenek. Bunun içinde belli metotlar var. Bu metotları zaten yani Google'dan çok rahat bir şekilde bulabileceğiniz metotlar. Uzun süredir ben bu metotları uyguluyorum. Yani uzun süredirden kastım şöyle, bunu fark ettiğimden beri. Yaklaşık 2 senedir falan diyebilirim yani aslında çok da eski değil. Ama 1,5-2 yıldır ben bu metotları uyguluyorum. Ve bu metotları buluyorum. Bu da çok önemli. Farklı perspektiflerden bakmak çok önemli. Bir diğeri, bir üçüncüsü de karmaşık problemlere yaklaşım biçimi.
Hı hı.
Bazen önünüzde problemleri iyi özümseyebiliyor girişimciler ama problem çok karmaşık oluyor. Bu karmaşıklığı çözebilmek için gerekli planlamayı, kurguyu yapabilmek çok önemli girişimciler için. Bu da geliştirilebilen bir yetenek. Onu da söyleyeyim. O nedenle yani bunların hiçbiri bende yok diye girişimci olunmuyor. Bunların hepsi aslında insanlarda var. Bir de son dönemlerde biraz takmış olduğum insan, yani takmış olduğum demeyeyim de biraz daha mantıklı gelen multiple intelligence olayı var. Çoklu zeka. Herkesin zeka yapısı farklı oluyor. Hangi zeka yapısındaysanız ona göre onu bir araştırın. Howard Gardner'ın bir 8'li zeka modeli var. O zeka modelinin hangi size uygun olduğunuzu görüp o modele göre kendi satış ağınızı, kendi sosyal çevrenizi ve benzeri şeyleri geliştirip bir sürece başlamak çok önemli. Yani bunlar geliştirilebilir taraflar girişimcilerin.
Hı hı.
Olması gereken nokta ise <clears throat> ben empati ve sabırı başa koyarım yani.
Bu 8 zeka dediğim bir test gibi bir şey mi?
Ya aslında şöyle, Gardner'ın çıkarttığı, ünlü bir felsefecinin çıkarttığı insanların 8 farklı zekası vardır.
Kitap mı?
Bu zeka herkeste vardır ama bir tanesi çok ileri çıkar muhabbeti.
Hı hı.
İşte sosyal çevre, doğal zeka, doğaya karşı olan zeka, matematiksel zeka falan filan gibi. Hangi tarafta zekanız yüksekse o tarafı geliştirebiliyor olduğunuz zaten aşikar. Ona yönelik ve o zeka yapısına yönelik çalışmalar yapmanız çok önemli. Yani ben doğaya karşı bir zeka hissetmiyorsun. Girişimcilerin en çok yaptığı hata bu. Girişimlerinde hep bilgisayar mühendisleri var. Hep logical, matematiksel zekaya sahip. Ama hiç duygusal zekaya sahip insan yok, o yüzden satamıyorlar.
Hı hı.
Girişimcilerin hepsi çok iyi iş geliştirmeci, hepsinin duygusal zekası falan var. Gidiyorlar çevre atık projeleriyle ilgili bir iş yapıyorlar. Ya sen zaten ona karşı interestin yok, ilgin yok, bilgin yok, zekan yok zaten ona karşı, bu işi yapma.
Aynen.
Bunu bilip bir şey yapmak çok önemli. En temel gördüğüm şeylerden bir tanesi de bu. Girişimcilerde bunlara bakması gerekiyor ve öğrenme yetilerinin çok yüksek olması gerekiyor. Olay da bu.
Süper. Türk girişimcilerin en sevdiği sorulardan. Fikrimi anlatırsam çalınır mı? Ya burada şey ayrımı var.
Çalınır tabii. Olmuyor.
Yani kanseri çözmüyorsanız, ne bileyim, patentlenebilir çok önemli bir ürün geliştirmiyorsanız bence herkese anlatmanız lazım ki ona göre geri bildirim alın. Ya tabii o minvalde hiç kimsenin yapmadığı bir Coca-Cola'nın gizli formülü gibi bir şey bulduysan çok da belki anlatmadan bir patentlemeye çalışabilirsin. Ama onun dışında herkese anlatıp, herkesten dinleyip adım adım geliştire geliştire gitmek lazım. Yani çalınmaz kısaca arkadaşlar.
Yani şöyle, dün bununla ilgili bir şey attım. Şimdi hemen söyleyeceğim.
Story mi?
Yani yok.
Meşhur storylerinden bir tanesi mi?
Post atmışım Instagram'a. Demişim ki dünyanın en iyi ve en orijinal fikirlerine sahip değiliz. Sadece onları çok iyi uyguluyoruz. Ha bir de çok çalışma var. Günde 14 saat falan mesela demişim. Karmaşık problemlere karşı planlı ve stratejik yaklaşımlarımız sayesinde diğerlerinden çok daha hızlı ve çok daha sağlam yol alabiliyoruz. Şimdi buradaki önemli şey şu. Bunun üstüne güzel oldu soru.
Hı hı.
Buradaki önemli şey şu. Fikrinizi ilk düşünen siz değilsiniz. Ben hep eğitimlerimde bunu söylüyorum. İnsanlara fikirlerini soruyorum. Diyorum ki ben bunları daha önce düşündüm. Geçmiş olsun, ben bunları daha önce düşündüm. Burada önemli olan o işi uygulayabilmek. Uygulamaktan kastım ne? Doğru ekibi kurabiliyor musun? Doğru yazılımları yapabiliyor musun? Bu yazılımları gerçekten iyi bir şekilde pazarlayabiliyor musun? İyi satış yapabiliyor musun? Sonrasında insanlarla müşteri ilişkilerini iyi tutabiliyor musun? Her projede mesela ben iyi bir, herkes söyler ben iyi bir satışçıyım der herkes. Tamam, iyi bir satışçısındır, tamam. Ben de iyi bir satışçıyım ondan sonra. Önemli olan sattığım insanla aramdaki ilişki, mesela büyük satışlar yapılıyorsa ya da küçük satışlar da yapılıyorsa doğru iletişim dilini kurup kuramama. Örnek veriyorum, bir spor sektöründe bir iş yapıyor olsaydım ben onun ilişkisini doğru kuramayabilirim.
Hı hı.
Ama sen kurabilirsin. Ya da başka bir sektörde, biyolojik bir sektörde bir iş yapıyorsam ben yeterli komüniteye, yeterli network'e sahip olmadığım için bu işi uygulama konusunda eksik kalabilirim ama sen kalmayabilirsin gibi gibi. Burada en önemli olan şey sadece ama sadece aslında işi iyi uygulayabilme. Ha, ama tabii kansere çözüm üretmiyorsanız ya da çalınma ihtimalinin olduğunu, yani bu arada hep şey diyordum, gidin herkese anlatın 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 ama işte Coca-Cola'nın gizli formülünü de anlatmayın.
Tabii canım, aynen öyle.
Ya da yani işte Red Bull'un içerisindeki tadın formülünü de anlatmayın. Yani olay bu. Fakat Köfteci Yusuf bugün dünya, yani Türkiye'nin dünyaya açılan ender markalarından bir tanesidir. Nusret gibi. Bugün Ekrem Coşkun, ona keza öyle. Ya bunlar gıda sektöründe iş yapan insanlar. Köfteci Yusuf çok farklı bir köfte mi yapıyor sence?
Abi Köfteci Yusuf bence apayrı bir bölüm konusu falan olabilir ya.
Harcı mı farklı? Evet, Köfteci Yusuf daha sonra konuşalım. Geçenlerde bununla ilgili çünkü yani inanılmaz bir şey.
<laughs> Ben şeyde başladı ilk.
Çok iyi bir zeka bu arada yani.
Bursa mı Yalova mı ne oralarda başladı.
Burs bir hatırlamıyorum.
Böyle bu şeye işte Balıkesir, Bursa, Yalova, Kocaeli, İstanbul diye gidiyor.
Evet.
Böyle güneyden şeye doğru.
Mesela burada bahsedeyim mi sonra mı bahsedeyim? Köfteci Yusuf konuşsak mı acaba sonra ya?
<laughs> Şu an çok konuşasım geldi benim de.
Çünkü evet ben de çok konuştum çünkü okudum o adamı yani.
<laughs> Tamam, ayrı konuşalım mı?
Evet tamam peki bunu ayrı konuşalım. Yani bu işi uygulamayla alakalı işte Köfteci Yusuf konuşurken de buraya değiniriz tekrardan. Bu işi tamamen uygulamayla ve işin işte execution dediğimiz aşamayla alakalı. Başka bir şey değil. Ha ama işte kansere çözüm üretmiyorsanız ya da uzaya işte roket yollamayacaksanız herkese anlatmanız gerekiyor ki herkes çünkü size bir feedback versin.
Güzel.
Önemli olan bu yani.
Hocam şeyi fark ettim. Podcaster Spotify'dan bakarken dakikalar arttıkça seyircimiz düşüyor.
Evet.
Bölümü bölüp bir sonrakine mi geçsek?
<laughs> Evet, bölümü bölelim.
Kaç dakika olmuş?
14. Bölümü bölelim. Bir sonrakine geçelim.
Aa, tamam. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
O zaman görüşürüz bir sonrakinde.
Cevaplarımızla ilgili yorum yapmak isterseniz bekliyoruz.
<laughs> Bu şeye benzedi ya. <laughs> Bu şeye benzedi. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza şuradan abone olabilir, buradan beğenebilir, buradan bizi paylaşabilirsiniz.
Abi ne yapalım?
<laughs>
Herkes öyle yapıyor ya. Mecbur yapacağız bize. Follow butonuna tıklayıp diğer 44 kişiden biri olmayı unutmayın.
Ay. Aynen. Harika. O zaman görüşürüz.
Bay bay.
Girişimcilik serüveninin detaylarını ve derinlemeli incelemesini yaptığımız bu podcast serilerinde umarım size bir şeyler katabiliyoruzdur. Herhangi bir sorunuz veya danışmak istediğiniz bir konu olduğunda LinkedIn veya Instagram hesaplarımızdan mutlaka bizlere ulaşabilirsiniz.
Girişimcilik ekosistemini çok daha yakından tanımak ve girişimcilik serüveninizde bir adım öne geçmek için www.entrecom.io adresimizden veya Instagram, LinkedIn ve Twitter'da entrecom.io'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcast bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.